Discord'da duyurur yaparız bir şeyler. E oğlum mod ekibi sizsiniz. Ayarlayın işte. Valorant turnuvası ayarlayın. C S ayarlayın. Koda bir şeyler ayarlayın yani. Ben ödülünü veririm. C P, V P ne varsa veririz yani. Siz düşünün bana sunun yeter.
Koda adam Koda adam çıkmazsa doğudan yakalar elli takımı falan.
Ben de şey düşündüm ya, Duo'dan iyi olur gibi. Yani otuz takım çıkar ya Duo'dan.
Çıkar. Daha fazla çıkar.
Çıkar yani, en az ben garantiye alsam Duo otuz takım çıkar.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Lan bir adam görüp ısınsaydım.
Enemy soldier incoming.
Nasıl bir silah lan bu? D M R mı bu?
Type altmış üç büyük ihtimal o.
Hayır.
Waypoint.
Şimdi de onun metası başlıyor. Microflex neydi o? Microlex miydi? Onu da falan kullanıyorlar.
Enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming.
İrem neye ver para alayım demiş. Crossplay var evet Warzone'da. Doğukan Prime abonelikten kadem bir aboneliğe geçmiş, hoş geldin.
Seçin abi bir.
Nereden giriyor? Sağdan giriyor. T V'ye gidelim ya, market de var. Oraya iki grup falan gelir en azından. Ha, masaüstü al artık diyor. Yaren oyun oynamıyor ki çok ya. Alsa ne yapacak? Oyun kaç gigabyte? Bir yüzü vardır galiba. Azalttılar yine yani bunun şeyini. Boyutunu. doksan yüz arası bir şeydir. Evet, ilk defa ses yok diyen olmadı. Onlar gitti büyük ihtimal artık. Private maç bugün yapılmaz. Onu nereden baksan bir hafta önce duyururum. Haftaya da burada olmadığım için bir buçuk iki haftası olur onun yani. Böyle bir grup geliyor.
Recon mu yapalım?
Başka bir şey yok da onu oynamayalım.
O yok yok ona oynamayalım ya.
Clear to engage all targets.
Bir düştü.
Tamamladım bunu.
İçeri atladılar ortadan.
Sustaining fire. I need a
Oy merdivende.
Bir kişi daha geliyor sağdan.
Ha, orayı temizlesek yeter ya. İki kişi öldü orada. Ha, şu Rambo skinini de alayım dedim. iki bin dört yüz C P ya. Ha Selingo. Ooo.
Var mı ses içeride?
Bilmiyorum. Çıktım ben oradan.
Hoş geldin. Sesi ben kapatıyorum arkadaşlar. Heh. Berken Dost bir abone olmuş.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
Hoş geldin. Ben çıkamayabilirim büyük ihtimal, Stoner'ı verdi ya.
But if you lose, you're done.
Ben L M G hiç kullanamıyorum.
Sıkıntı yok.
Sort them out or capture the objective.
Atsanıza siz paraları bir. Bünyo. At yavrum.
Stand on a profit
Salak.
Adam geliyor.
Geldim.
Tır aldım.
Loadout drop headed your way.
Yakalamadım mı lan hava? Ah be.
Munition açtım buraya. Açamadım. Nerede o munition? Vendor'da düştü.
Şeyde kalmış olabilir markette.
Tek abi.
Ben şeye bir dönüyorum, şu arabaya, yoldakine. Secure yapıyorlar önümüzde. Markette, benzinlikte bitti secure.
İndi.
İndi adam. Şurada indi. Burada bir yerde indi.
Ha şeyin içinde, kafenin içinde.
Bak bak. Kırık. Oynadım onu.
İki kişiler.
Ha, adam iniyor.
İki. Şu an biri bende.
Down bu.
Throwing flash. Drop them.
Biri down.
Temizle ya. İki kişi gördüm şu an.
Bir tanesi şu bina kapıya şey binaya indi. Çatısında öldü.
Var mı armorunuz bir tane?
Arkadan adam. Ha. Geliyormuş.
Ben bir çatıdan
Munition açtım buraya.
Var mı armor bir tane?
mermiyle plate Heh, geldim. Diamond Snake kadem bir abone olmuş. Teşekkür ederim. Tamam.
Şunu attım şuraya. Armor düştüm.
Aldım onları.
Dört tane.
Nerede?
Olmayan varsa vereyim. Bende üç tane var, fazla kaldı.
Bir tane.
Attım attım hepsini.
Bir tane atarsan.
Çatıdan alırız ya.
Gas is inbound.
Sevde K R S L N yayınlar demiş. Abone olmuş, hoş geldin. Üçüncü ayı.
<clears throat>
Enemy U A V overhead.
L C on bir ara metaydı da şu an en iyi S M G gibi görünüyor ama bilmiyorum yani. Şey var mı? Şunları alabiliriz. Bounty falan.
Located a bounty contract.
Okey, koşuyorum Bounty'ye.
Sözleşme.
Orada market var mı? Yok.
In safe zone. Squad present and correct.
Oradan bayağı çıkar para ya. X M dört kalmadı lan. X M dört bayağı eski şey meta. Mücahit Vlogs'a kademe bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket Mücahit.
Büyük bina loadout aldı.
Aleykümselam. Caner dedi mi ya? Çınar değil Caner.
Dead Silence var aşağıda.
Ben aldım bounty'yi.
Bounty target has been marked. Kill him.
Burada plate var fazladan yerde.
Marking armor.
Yani bounty markette adam kaldırıyor büyük ihtimalle.
U A V alayım. Dur bakayım.
Mücahit Ahmet'e de kademe bir abonelik hediye etmiş. Kesene bereket, teşekkür ederim. Şeyde iki grup olabilir ya, bunlar çatışıyor büyük ihtimal üst katta bu.
Friendly U A V overhead.
Aha sol yakın.
Aşağıda bu adam.
Dışarıda.
Bounty target is down. Well done.
Bounty gitti.
Buraya girdim. Şuraya.
O yukarı mı çıktı
Merdiven çık.
Yukarı çıkıyorum.
acaba ya?
Hı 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 hı.
Bunun ipi neredeydi?
dört metre. İç tarafta. İpi en iç tarafta.
Atladı.
Atladı. Ananı...
İndim aşağı ben. Geri döndüm.
Bir şey patladı bende, tamam öl- öldü.
Loadout aldı. Önümüz turuncuda.
Turuncu mu? Döndüm.
Okey.
Arkadaşını da aldı.
Ha. Adam iniyor. İndi. Şu çatıyı oynayalım mı?
Waypoint marked.
U A V açtılar çünkü bizi görüyorlar.
Olur. Geliyorum.
Bir down. Bir de kırık. Bir tanesini bitirdim.
Effective shot.
Üç kaldı orada. Binanın tepesine gidiyorum.
Burası... Hı.
Dur bakayım, burada şey var galiba. İp var.
Burada ip var, ip var aynen. Ben ölebilirim de yukarı...
Adam bakıyor.
Precision atıyorlar ya.
Aa, cluster.
Hayır ya, ölmeyeyim o PlayStation'a. Hayır. Hayır. Allah kahretsin. Ya.
Dur bir dakika. Düş, dur, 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 dur bir dakika düşme.
Diğer ip, diğer ip.
Düşebiliyor musun?
Düşerim.
Yok yok dur.
Yok düşemiyorum.
Aldım ben.
Bir düş bakayım. Ha. Evet.
Aa, helikopter geldi ya.
Bir PlayStation daha attı lan adam. Yuh.
Çık buradan, çık gel.
Ben öldüm öldüm.
Damn. I'm bad way.
<laughs> Aa! Helal lan. Oy. C'ye basıyordum ha. Eyvallah. Evet arkadaşlar, başlık atılsın.
There's work to do.
Cesur Altan'ın hayatını kurtarıyor. Oynat bakalım. Nerede lan o şimdi?
Kırık.
Gel hele gel. Oha, ne attı lan o sana?
Şey ya, yok eli vuruyor.
Ha. O heli bize niye vuruyor o kadar?
Gas is moving in. New safe zone located.
Hostile.
Down. Yedi bir tane daha.
Troops in contact.
Nice. Atlayalım ya kafalarına şuraya.
Öldü öldü öldü. Ee, sola kaçtı bir tanesi.
Burada.
Marking waypoint.
Burada diğeri.
Hay helikopterini yiyeyim ya.
Yine alacak. Ya harbi bu heli niye bize sıkıyor ya? Yine aldı arkadaşını.
Aldı arkadaşını.
Gösterirse vuracağım ama. Hele bir sal bizi ya. Allah Allah.
Hmm.
Oğlum böyle bir şey mi vardı ya? Niye bize sıkıyor bu sadece? Arkadaşı indi.
I'm moving.
Kırdım yine bir tanesini. Ah be.
Heard and understood. Waypoint marked. God, God. Enemy!
O değil de gaz gelecek, biz atlamak zorunda kalacağız.
Geldim.
Ha, dur o zaman.
Ya onlara şimdi atlayıp vuracağız ya da
Soldan şuradan gidelim mi? Sağ taraftan. Şey de alırız. U A V, U A V, self.
go go.
Çok iyi olur, armorum yok.
Bir tanesi öldü. Atladım ben. Yeter artık, almasınlar ya.
Gas is inbound.
Attım parayı markete.
Ben parayı attım.
Armor düşürebilecek lan var mı?
Çekin, self çekin ya. Attım buraya.
Şu an bir dakika. Adam var.
Attım parayı.
Ay ananın.
Arka geldi. Akimbo ya.
Contact! Contact!
Arka var.
Pusu yedik. Hain pusu yedik.
Eşyam var mı?
<clears throat> Uzaktayız. Para vardı orada, alabilirsin direkt.
Nice Lisu.
Ya oğlum bakın iyi.
Aa harbi on bin çıktı lan.
Bir kişi daha var ama.
Aa.
Contact.
Şurada adam var. Büyük ihtimal.
Çatıda silah varsa bir şeyler yapar. Aa biri beni deniyor. Oo arkadan yedim. Tamam.
Çekebilirsin beni abi.
Çektim ya.
Benim oraya bir inmem lazım ama şöyle yapsam.
İndim size.
Bunlar ne yaptı? Gitti mi direkt ya?
Yok, buradan üç kişi düştü. Büyük ihtimal wipe bunlar. Ya da bir kişisi kaldı bunun.
Ha okey okey tamam. Tamam.
Benim S M G'm
Şey al istiyorsan Simge, sen U A V al.
Haydi. Şurada var.
Hadi gidelim, alan geliyor.
Ee,
Marking way.
Hospital.
gaz hızlı bir tık. Let's go.
Mücahit üç Efe de kademe bir abonelik hediye etmiş. El Patron T K'ya da kademe bir abonelik hediye etmiş. Black Point beşe de kademe bir abonelik hediye etmiş. Ahmet Cingöz'e de kademe bir abonelik hediye etmiş.
Marking way.
Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket Mücahit, sağ olasın. Ya ben sensör kullanırken ölüyorum. Onun yüzden çok kullanmıyorum. Aa yolda var bir grup ama. Kim şuradan?
Make for target location. Located a bounty contract. Regard lost.
Hospital'da adam görünmüştü bu arada. Ee, o Bounty'nin orada yanlış hatırlamıyorsam. Ya açma şu U A V'yi ya.
Ben team mi alalım?
Bantik yukarıda.
Bounty yukarıda sanki adam vardı orada, öyle hatırlıyorum ama.
Body armor.
Deneyeyim. Dur bakayım. Denesem mi? Yok ya. Yavrum atsana paranı. Neredesin? Gel.
Yani çoğu da atlardı herhalde ama.
Vendor marked.
Sağdaki vendorda adam vardı.
Ee, sniper deniyor sağ üst taraf. Onlara oynayabiliriz.
Olur. Yakın.
Oğlum U A V'yi açma ne demek lan? Anla...
Var mı simge U A V üstünde?
Ha şurada.
Sniper.
Burada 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 burada.
Aşağıya kaydı.
Hostile. Moving here.
Throwing flash. Frag out.
Adam belilerden tutar adamlar.
Down o. Plate basıyorum. Ee, kill verdi.
Drop them.
Tamam.
Sağda var mıydı?
O kime bakıyordu acaba ya?
Var galiba bir tane.
I'll sleep when I'm dead.
Bünyamin dikkat et önüne. Bu adamdan hariç atış geldi.
Lima Charlie, moving.
İsterseniz şu binalara geçelim direkt.
Waypoint marked.
Okey. U A V bastım.
Tamam.
C sağda biri var.
Evet. Ee, arkamızdan gelen var bir.
Make for target location.
Marking waypoint.
Şu binaya çıkarsak karşıyı... Dur bakayım, burada indirir miyim ya? İndiririm ya.
Çatıda.
Ama bayağı kalabalık sağımız bu aralar silolar.
Atladı galiba bu arada.
Uçuyor mu bu? Aynen.
Aynen sağ atladı bak gidiyor.
Sağ şey sol baz.
Vendor marked.
Sniper yiyorum.
Hop şurada
Sniper var. Ee,
Troops in contact.
market.
işaretimde sniper var. İki tane.
Make for target location.
Mermi gidene kadar bu zaten.
Contact!
Önümüz tren istasyonu da var.
Coordinates marked. You don't get paid to bleed.
Ben geçtim önüne, kaldırsan.
Koş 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 koş. Tamam.
Ben bir yerde sniper yiyorum.
Sağdan da sıkıyor, arkadan. Bak.
Evet evet.
Yo yo, arka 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 atıyorum şurası.
Waypoint marked.
Yeşilde.
Ee, Southeast'ten atıyor.
Marketteki görüyor. Önümüze adam iniyor.
Şuraya armor düştüm, alsanıza.
Contact.
Ben alamıyorum. Simge sen al istiyorsan.
Abi full lane.
Sniper çok zor değil bu oyunda ya. Kar şeyi değişti sadece. Silahların şeyleri değişti. Biz bir tık oynamadık bu dönem.
Rally on that vehicle.
Bu işaretinde loadout çektiler bu arada.
Negative. Catalog.
Çok güzel yerde bitiyor oyun ya. Girebilirsek bu oyun yerden. Simge istersen koş. Atladık aşağıya.
Şu binaya çıkmasınlar da onlar ya. O binaya... Şu binada adam olabilir.
Make for target location.
Loadout çektiler aşağıda çünkü. Solda da bir, bir arkadaşını kaldırdı. Adam var.
Atsana yavrum parayı. Bünyamin at parayı.
Down.
Contact! Contact! Frag out!
İçeride miydi?
Dışarıda düşürdüm ben. Nereye gitti lan bu adam?
Biri sana
Çatıda olabilirler.
Throwing grenade.
çatı vardı. Hit
Adam
Çatıdan bomba
geldi.
bomba attı.
geldi.
U A V bastım. Ee, tepeden sıkıyor ya da karşıdan sıkıyor.
Sustaining fire!
İki hit yedim.
Dead Silence bastım ben, çatıya çıkıyorum.
Kalabalık var. Çatı iki büyük ihtimal. Dışarıda bir tane var ön tarafta.
Öne gidiyorum.
Moving here.
Dead Silence bastım.
Contact, contact.
Bir tanesi öldü dışarıdaki. Çatıya çıkmaya çalışan. Tam wipe.
Wipe çatı.
Güzel.
Biri düştü çatıdaki.
Helal. Ee, önümüz var Rico'nun orada.
Dışarıda adam var. Bak şeyde.
Görüyorum adamı.
Tek tek büyük ihtimalle.
Tek o tek.
Evet evet. Rico'nun orada. Lan ne binaymış bu.
Snipe atıyor bana.
Tamam. Recon burada.
Superstore ve kapıda adam var.
Burada burada burada.
İki kişi olabilir o bu arada. Bir, bir tanesi siyah skin.
Hmm, evet evet. Rook var bir tane.
Red Tatar Prime ile abone olmuş, hoş geldin. Şey var mı? Plate'in var mı?
Attım.
Var var.
Tamam.
Var mı? Okey.
Yakın fight var. Şunu bir indirdim.
Hostile.
Biri kırık.
O arka uzaktaki bakıyor.
Alt geliyor, alt geliyor. Rushladı bize. Altta iki kişi galiba.
Kırık o da. Tamam.
Moving here. Copy that.
Stand prone.
Down bu.
Get back on the clock.
Tamam.
Öldü.
Devam yok. Var galiba, dur.
Snipe yiyorum ya. Öbür tarafta, öbür tarafta.
Burada geldi. Ee, kırık.
Contact, contact.
Aşağı kaçmış olabilir.
Kaldırın.
Öbür tarafa baksanıza.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Ee, ca- cama dikkat edin. Camdan da sıkıyorlar bazen. Atlamamız da lazım ya. Peki.
Burası geldi büyük ihtimal. Stun yedim.
Çıktı.
Tamam.
Throwing grenade.
İçeride adam.
Burada. Down. Öldü.
Geldim geldim geldim.
Move it or lose it.
Ee,
Biri daha olabilir. Biri daha var.
Try that again. I
Ne oluyor lan? Wipe.
fire.
aşağıdan sıkıyorum.
Get back on the clock.
Adam göremiyorum ya. üç saniye iki saniye direkt süzülelim.
Tamam.
Armor fullleyin.
Var burada seçili olmayan varsa
Arkanızda Superstar adam aldı.
Marking arm, marking small caliber. Never mind.
seçili alsın, seçili olmayan varsa.
Nereye? Uzadım.
Adam iniyor.
Let's go, let's go. Atlayalım. İki kişi havada var ama yapacak bir şey yok.
Troops in contact.
İnemedi adam.
Moving here.
Hmm.
Yapma be.
I see movement.
Cancel my last. Located a bounty contract.
Biri çatıya çıkıyor. Aşağıda üç kişi var.
Tamam.
Ee, para var.
Here, found an aid station.
Arkamızdan bir grup gelecek.
Onları tutabiliriz ya.
Vendor'a mı gidelim sağa?
Ne yapalım?
Ee, markete gidelim istiyorsanız şeyi alalım.
Ben diyorum adam mı tutalım?
Simgeyi alalım.
Okey, sağla oynuyorum.
Vendor marked.
Adam havuzda büyük ihtimal adam var. Yanlış görmediysem. Önce safe'i alacağım.
Bunlar gaza kaldı galiba ya.
Olabilir, onlar bayağı geç.
Bunlar kaldı da bunu. Aa, geldi geldi geldi.
Troops in contact.
Geçirmemeye çalışacağım. Oynasanıza siz, maskem var. Maskesi olmayan.
Ee, burada
Aa.
Troops in contact.
Kırık biri.
siyahlı sağa geçti. Yakın oynayabilir. La takıldım.
Hayır ya.
O da kırık. İki kırık var.
İçeri gelmeye çalış istiyorsan. Yok. Ha dur.
Stun throw.
Self team. Self team dur.
An.
Here, found an aid station.
Bir tanesi yakın sana, kırık.
O down.
Gelmeye çalışıyorum.
O da down. İki down.
Bir tane daha koştu. O da öldü. Gir gir gir.
Bravo.
Wipe.
Wipe wipe.
Kaç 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 kaç. Bak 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 bak.
Make the target safe. Medical supplies located.
Pain is temporary.
Girdi.
Evde mi?
Here, found an aid station.
Hı hı.
Ee, para bende de alabilecek miyim ben orada?
Camda camda camda. Camdan geçti.
Bakacağım cama.
Bak bir daha. Orta cam. Şuraya dikkat.
Hangi evde? O ev mi?
Marking way.
Şurada şurada burada burada. Yemedi.
Ben markete oynayıp şeyi çekeceğim bir.
Tamam, ben koruyorum seni.
Suyu.
Atlamış olabilir. Merdivende.
Kırıldı armoru.
Shield'ı kırık.
Bir daha. Bir ölü.
Tamam. Wipe.
Nice.
Ee, arkadaşını kaldırmış şu market. Adam iniyor burada.
Marking waypoint. Troops in contact.
Oynayalım bence biz.
Aa.
Burada beklemeyelim.
Ee, alana gidelim, alana. Bombam kalmadı hiç ya.
Az kaldı ya.
Kaç kaldı?
Boneyard çıkacak bu arada.
sekiz.
Tamam.
U A V deneyeceğim.
Armor bassana. Bir su var mı armor?
Hı, yok silahım da yok.
Tamam dur dur.
Buldum bir tane.
Gel atacağım ben sana armor.
Snipe bakıyor, snipe bakıyor.
Tamam gördüm.
Evde.
Al bunu. Al simge.
Kırık. Üst kat.
Marking armor.
Alttan bakıyor. Iıı.
Şey diyeceğim. Çok açık oynayacağız adamlara.
Orada iki grup var galiba birbiriyle kapışan.
Down. Biri
Anın soldan yedim.
Contact! Contact!
Ya atma at.
O precision.
Dur şu köşeye sığınacağım. Salın beni.
I'll stop the bleeding.
Hayır alma beni. Alma beni.
Alma alma Isu.
Biri bir.
O kırık Kaan abi. Biri down.
kırık da.
Warzone P U B G'den daha iyi zaten ya. Ah be.
Oba öldüm yok.
Ben de öldüm.
Helal.
Başka takım bastı.
Biraz geldi.
Sen götüm götüm evet safe'e git ya, boşver.
Alırsın bu arada ya.
A R yok ki bende ya.
Onlar onlar üç üç galiba.
Gica aşır.
altı kaldı, çok iyi.
Cianoza Akademi bir abone olmuş, hoş geldin.
Umarım dörde bir değildir.
Onlar
Lol. Öldüm ya.
Semtex vardı loadout'un başında. Nice. Çok iyi.
helal.
Reload at istersen. Bak soldaki gözüküyor.
Bir de çitlerin solu vardı.
Hı hı.
Şu an onlar kaldı bir tek bu arada. Helal.
Nice. Onu vurursam birebir.
Evet.
Kaldırtırmazsam.
Helal.
Birebir.
Birebir.
İki mermi.
Aa önünde gördün. Çit, çitin orada sağda. Heh.
Çok koşacak. Bir tık daha koşacak.
Reload at istiyorsan bu arada. Evet, koşacak o alana.
Ben de koş. Benim de şey yapmam lazım.
Nice be oğlum.
Helal be.
G G.
Helal.
Seviyorsun bu son anları.
Çok iyiydi. Nice.
Ben vuramamışım. Yani.
Evet, simge taşımış. Bayağı iyiydi.
Aynen sen taşıdın. <laughs>
Oy, o zaman şey, Red Tatar'da bir kişiye abonelik hediye etmiş. Eyvallah, sağ olsun. Ben yayını burada kapatıyorum. Biz bizimkilerle devam ederiz yani, oynamak istiyorlar sonlarda. Discord'a gelin istiyorsanız. Ee, Discord'da şey yaparız. Total kaç kill? yirmi beş, otuz bir, otuz iki.
otuz, otuz bir mi otuz iki mi?
otuz iki. Ebeninki yaz. Ebeninki üç yüz altmışta no scope kar aynen.
Siz bana. Eş.
Ne diyor bunlar ya? Ne oyun içi ses konuşuyor. Geliyor.
Kapadı mı yayını? Bitti mi?
Dur yok, kapıyorum şimdi.
<chuckles> Senin bu
Hı?
Ya- yayın bittiğinde konuşuyor ya.
yayınlarla alıp veremediğin ne ya?
Haydi Flower'a gönderiyorum sizi. Biz koda devam. İsteyen Discord'a gelir izler. Don't Touch odasında yayın açacağım. Öptüm.